Gerek siyasi geçmişi gerekse iş dünyasındaki açıklamaları çok tepki gördü. Başkanlığa adaylığını koyduğu İstanbul Ticaret Odası seçimleri de çok tartışıldı. Ancak hayatının baharında güpegündüz yanındakilerle birlikte katledilmesi büyük şok yarattı. Sır dolu bir cinayete kurban giden eski İstanbul Ticaret Odası başkanlarından Niyazi Adıgüzel'in trajik öyküsü yine ilk kez tüm gerçekliğiyle Efsane İşler'de başlıyor. Türkiye'nin bir dönem adından en çok söz ettiren iş adamlarındandı Niyazi Adıgüzel. bin dokuz yüz kırk iki senesinde Malatya'da çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş, Türkiye'nin bu en zorlu koşullarında bile eğitim hayatını bırakmamıştı. Adıgüzel ilk orta ve lise eğitimini de yine memleketinde tamamladıktan sonra İstanbul'a geldi ve Maçka Teknik Okulu'nda gördüğü eğitimin ardından tekniker olarak mezun oldu. Yetiştiği Malatya'daki milliyetçi çevrelerden etkilenmişti ve üniversite yıllarında kendi deyimiyle inanmış bir milliyetçi olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ne katıldı. Lider bir ruha sahip olması onu parti içinde kısa zamanda ön plana çıkardı. Parti faaliyetlerini yürütürken evlenmiş ve kayınpederinin yanında İstanbul Sultanhamam'da iş hayatına atılarak dokumacılığa başlamıştı. Lider ruhu, iş hayatında da vasat bir süreç yaşamasına engel oluyor, örgütlediği kendi meslek grubu tarafından önce İstanbul Dokumacılar Derneği, ardından da Esnaf ve Sanatkarlar Birliği'nin başkanlıklarına seçiliyordu. Bu arada işlerini büyüten Adıgüzel, Dünya Bankası kredisiyle çok ortaklı Dokusan Dokumayı kurdu. İşte bu hamlesi onun iş dünyasında isminin bir anda duyulmasına neden olmuştu. Elde ettiği başarısı ona farklı çevrelerde yeni dostlar kazandırırken en büyük ortağı ve okul arkadaşı İstanbul Belediye Başkanı Bedrettin Dalan'la yine ortaklaşa Türkmen Kadife adlı bir dokuma şirketi daha kuruyor ve deyim yerinde ise bayrağı zirveye dikiyordu. Evet, Niyazi Adıgüzel ismi artık iş dünyasında daha fazla duyulmaya ve yıldızı da alabildiğine parlamaya başlamıştı. Diğer yandan sosyal, kültürel ve eğitim alanlarında da adından sıkça söz ettiriyor, İstanbul Eğitim ve Kültür Vakfı'nda yöneticilik yapan Adıgüzel, yedi kolejin de kuruculuğunu üstleniyordu. altmışlı yıllarda girdiği tekstil sektörüyle ilgili yaptığı değerlendirmeler de çok ses getirmişti. İstihdam deposu haline gelen sektörün çok küçük atölyelerle, dünya devleriyle baş edemeyeceğini söylüyor, pazar problemlerine dikkat çekiyor, kapasite seçiminde büyük yanlışlar olduğunu savunuyor, makine, yedek parça ile ham maddede dışa bağımlılığın sürdürülemez olduğunu ve yerli ham maddelerin ise tekellerde bulunduğunun altını çizerek sektörün hastalıklı bir bünyeye sahip olduğunu iddia ediyordu.
Bu tespitleri ve ortaya koyduğu iddialarla çözüm önerileri onu tekstil sektörünün adeta sözcüsü konumuna getirmişti. İşte bu nedenle önce İstanbul Ticaret Odası'nın meslek komitelerinde görev alıyor, ardından da meclis üyeliğine seçiliyor ve odanın aylık meclis toplantılarında sektörün sorunlarını ateşli konuşmalarla ülke gündemine taşıyordu. Öte yandan yine Bedrettin Dalan'ın ortak olduğu Dokusan ise kazancını sürekli yatırıma dönüştürerek büyümeye devam etmekte, fabrikaların her yeni ünitesi devlet erkanının katıldığı törenlerle açılmaktaydı. Ama çıktığı hiçbir basamak onun için yeterli değildi. Bayrağı daha yukarı taşımalı ve öncelikle üyesi olduğu ve Türkiye'nin en büyüğü olan İstanbul Ticaret Odası'na başkan seçilmeliydi. Bu arada Turgut Özal'ın liderliğindeki Anavatan Partisi'nde de önemli dostluklar kurmuştu. Zaten ortağı Bedrettin Dalan'ın da İstanbul Belediye Başkanı olması bu partiyle olan bağını iyice güçlendirmekteydi. Siyasette tarafını belli etmesi ise bazı kesimler tarafından memnuniyetle karşılanırken bazı çevrelerce şiddetle eleştiriliyordu. Ama kim ne derse desin ortada bir gerçek vardı ki o da Niyazi Adıgüzel'in yükselişinin neredeyse önlenemez hale gelmiş olmasıydı. Ve nihayet vakit tamam diyen Adıgüzel, bin dokuz yüz seksen yedi senesindeki İstanbul Ticaret Odası seçimlerinde başkanlığa aday olduğunu duyurdu. Ancak Adıgüzel, ortağı Dalan'ın tam desteğine rağmen favori aday değildi. Zira karşısında iş dünyasına isimlerini adeta perçinlemiş çok ciddi rakipleri vardı. İşte bunlardan biri, odada on yıl başkanlık yapan ve seçimlerde Dündar Uçar'ı destekleyen Nuh Kuşçulu'ydu. Üstelik iddialara göre Başbakan Özal da çok sevdiği Nuh Kuşçulu'nun adayını destekliyordu. İşte böylesi bir atmosferde girilen seçimler bir hayli uzun ve tartışmalı sürdü. Fakat seçim sürecinde hiçbir zaman moral üstünlüğünü elinden bırakmayan taraf Niyazi Adıgüzel'di. Kendine öylesine güveniyordu ki sonuçlar belli olmadan oda üyelerine büyük gazinolarda yemekli eğlenceler tertip ediyor. İddialara göre böylece başkanlık seçimi için haksız rekabet sağlamaya çalışıyordu. Ancak tüm bu iddialar kanıtlanamayacak. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen yedi günü yapılan başkanlık seçiminde ipi göğüsleyen taraf Niyazi Adıgüzel olacaktı. Artık muradına ermiş olan Adıgüzel, oda başkanlığı görevine çok hızlı başladı. Öncelikle finans sektörünü karşısına alan Adıgüzel, bankalar ve bazı iş adamlarının el ele vererek ülkede suni bir döviz darboğazı yaşattıklarını söylüyor, İstanbul'da sahte senet mafyası oluştuğunu iddia ediyordu.
Hatta destekçisi olduğu ANAP'a da zaman zaman uyarılarda bulunan Adıgüzel, Anadolu'daki sanayicilerin yerinde büyütülmesi için önlem alınması çağrısında bulunuyor, aksi halde Türkiye'nin birkaç büyük grubun eline geçeceğini iddia ediyordu.
Oyun keyfine level atlatan bilgisayarlar için kazançlı alışveriş Hepsiburada'da. Güçlü performansı, modern tasarımı ve çok daha fazlasıyla son teknoloji bilgisayarlar kaçırılmaz fiyatlara burada. Hemen Hepsiburada'ya gel, kaçırma.
Ediyordu. Dev Patronlar Kulübü TÜSİAD'ı da dürüst davranmamakla suçluyor, bir öyle bir böyle konuşuyorlar dediği derneğe çok sert eleştirilerde bulunuyordu. İstanbul içinde fikirlerini hükümete seslenerek duyuran Adıgüzel, bu şehrin ağır sanayiden arındırılıp bir finans kenti olması gerektiğini savunuyor ve bunun için mutlaka kapsamlı bir plan hazırlanması çağrısı yapıyordu. Bir taraftan spor camiasında ismini duyurmuş olan Adıgüzel, Beşiktaş Yönetim Kurulu'na adaylığını koymuş ve İstanbul Tenis Kulübü'nde de yönetici olmuştu. Ancak onun isminin yeniden konuşulmasına neden olan gelişme ise yaklaşan Odalar Birliği seçimleriydi. Evet, iş dünyası için çok önemli olan TOBB seçimlerine de ağırlığını koymuş, ismini yine gündeme getirmişti. Ancak yaptığı açıklamalarda sözünü hiç esirgemeyen Niyazi Adıgüzel'in konuşma ve tavırları bazı kesimlerce sert şekilde eleştiriliyordu. İşte bunlardan biri de dönemin Ankara Ticaret Odası Başkanı ve TOBB Başkan Yardımcısı Güngör Yener'di. Yener Adıgüzel'i seçimlere ağırlığını koymakla, megaloman olmakla, şov yapmakla suçlayarak ağır şekilde eleştiriyor ve İstanbul Ticaret Odası bir megalomanın elindedir. Türkiye ekonomisiyle ilgili her türlü şovu Niyazi Adıgüzel yaptı. İstanbul Dükalığına Türk özel sektörünün patronluğuna mı soyunuyor diyordu. İş dünyasında şiddetli koltuk savaşlarına sahne olan Odalar Birliği seçimleri için seksen sekiz yılı Mayıs ayının son gününde Türkiye'nin her yerinden yola çıkan oda temsilcileri Ankara'ya akın etti. İşte bunlardan biri de Türkiye'nin en büyük ticaret odasının başkanı olan Niyazi Adıgüzel'di. Mayıs ayının son günü TOBB'da bir konuşma yapan ve konsey başkanı seçilen Adıgüzel, ertesi gün ünlü iş adamı Tahsin Kaya'yla öğle yemeği yemiş ve buradan çok neşeli ayrılmıştı. İstanbul'a dönmeden önce randevulaştığı Türkiye Gazetesi Ankara temsilcisi Mevlüt Işık ve Davut Çelik adlı iş adamıyla otelin lobisinde yaptığı görüşme esnasında eski arkadaşı ve avukatı olan Kürşat Özkan yanlarına gelerek belinden çıkardığı silahıyla üçünü de kurşun yağmuruna tuttu.
Ortalık kan gölüne dönmüş ancak saldırgan durmamıştı. Silahın şarjörünü yenileyip yeniden ateş etmeye başladığında, Lüks Otel'in lobisi ve restoranında yankılanan çığlıklar dışarıdan da duyuluyordu. Daha sonra elindeki silahla kalabalığa yönelen Kürşat Özkan, büyük bir endişe ve ölüm korkusuyla kendisine bakanlara "Üç çakalı vurdum, üç köpeği temizledim" diye bağırdı ve kalan son iki kurşunu da kendi boğazı ve kafasına sıkarak intihar etti. Ağır yaralı oldukları tespit edilen Niyazi Adıgüzel ve gazeteci Mevlüt Işık çağrılan ambulansa konuluyor, ancak ikisi de hastaneye yetişemeden yolda can veriyordu. Olay sadece Ankara'da değil, tüm ülkede büyük şok etkisi yarattı. Neler olmuştu? Kürşat Özkan kendisinin eğitim masraflarını karşılayan ve daha sonra da avukatlığını yaptığı eski arkadaşı Niyazi Adıgüzel'i neden öldürmüş, dahası yanındakileri niçin vurmuştu? Olayın hemen sonrası Adıgüzel'in ortağı olan Bedrettin Dalan'ın koruma önlemleri artırıldı. Fakat işin en üzücü yanı, iş dünyası bu şok katliamı neredeyse birkaç saat içinde unutmuş ve yeniden TOBB başkanlık seçimlerine odaklanmıştı. Aynı şekilde Adıgüzel'in cenazesi henüz kaldırılmadan İstanbul Ticaret Odası'ndaki muhalefetle yaşanan olayla odanın adının lekelendiğini savunuyor ve hemen seçimlere gidilmesini istiyordu. Türkiye'yi sarsan bu katliam uzun süre gündemden düşmedi ve çok çeşitli iddialar ortaya atıldı. Niyazi Adıgüzel'in iş hayatında çok zor günler geçirdiği en fazla dillendirilen iddiaların başında geliyordu. Yakınlarının anlattığına göre Adıgüzel'in sekiz yüz kadar küçük ortakla kurduğu Dokusan'da işler iyi gitmiyordu ve sorunlar yaşanmaktaydı. Bundan dolayı Adıgüzel söz verdiği ödemelerini yapamamış, bu cinayet de alacak verecek davası nedeniyle işlenmişti. Gazetelere yansıyan bir diğer iddiaya göre ise Kürşat Özkan daha önce Adıgüzel'i telefonla tehdit etmiş, Adıgüzel de Özkan'ı öldürtmek için on beş milyon lira karşılığı bir kiralık katille anlaşmıştı. Başkaca bir iddiaya göre ise işin içinde bir de kadın vardı. Kaldığı otelde Adıgüzel'le kahvaltı yapan bu kadın aslında her şeyi biliyordu. Sonradan bu ismin dönemin ünlü ses ve sinema sanatçısı Serpil Benay olduğu iddia edildi. Fakat kahvaltı dahil tüm iddiaları reddeden Benay, "Beni bu işe karıştırmak istiyorlar. Çok korkuyorum. Bir sır perdesi ardında ölmek istemiyorum," diyordu. Gündemden bir türlü düşmeyen bu olayla ilgili ortaya atılan iddiaların hiçbiri kanıtlanamadı.
Bunun üzerine dönemin Ankara Emniyet Müdürü Mehmet Ağar'ın emriyle olayın soruşturulması için yirmi beş kişilik özel bir ekip oluşturuldu. Ölen dört kişinin de birbirini tanıdığını belirleyen ekip, hepsinin M H P kökenli olması nedeniyle cinayetin ardında siyasi bir bağ olacağı şüphesiyle ülkücüleri yakın takibe aldı. Gazetelere yansıyan polisin varsayımına göre, başta Almanya olmak üzere Avrupa'da ülkücülerden toplanan para Kürşat Özkan'a aktarılmış, o da paranın büyük kısmını Niyazi Adıgüzel'e vermişti. Fakat paralar geri dönmemiş. Bunun üzerine Özkan sıkıştırılmaya başlamış, paraların ödenmeyeceği anlaşılınca da cinayet gerçekleşmişti. Bu ihtimal de varsayımdan öte gitmedi. Yapılan tüm çalışmalara, takip edilen tüm şüphelere rağmen, cinayetin üzerinden bir yıl geçmeden savcılık takipsizlik kararı verdi ve ardından da dosya kapatıldı. İnanılır gibi değildi. Türkiye'nin en büyük ticaret odasının başkanı yanındakilerle birlikte Ankara'nın göbeğindeki lüks bir otelde herkesin gözleri önünde katledilmiş ancak cinayet aydınlatılamamıştı. Bir süre sonra da Adıgüzel'in Bedrettin Dalan'la ortak olduğu Dokusan ve Türkmen Kadife'den peş peşe kötü haberler gelmeye başladı. Zira bu iki dev işletmede büyük zararlar açıklar olmuştu. Cinayetten bir yıl sonra yapılan ve Adıgüzel'in kızı Figen Adıgüzel'in temsil ettiği fakat ikinci büyük ortak Bedrettin Dalan'ın katılmadığı genel kurul olaylı geçti. Yönetim Kurulu Başkanı Necati Kurmel, Dokusan'ın bankalar ve maliyeye altmış altı milyar lira borcu olduğunu bildirerek, "Ben artık görevi kabul etmiyorum. Ne benim ne de yönetimdeki diğer arkadaşların verecek parası kalmadı" diyordu. Öte yandan yetmiş sekiz ve seksen iki yıllarında faaliyete geçen Dokusan'la Türkmen Kadife'nin sekiz yüz kadar küçük ortağı da bizi sömürdüler. Fabrikaları Adıgüzel batırdı. Bize yönetimi seçme hakkı da tanımıyorlar. Yıllardır tek kuruş alamadık. Sesimizi kimseye duyuramıyoruz diye bağırıyorlardı. Bu genel kuruldan birkaç ay sonra iflas masasına düşen Dokusan ile Türkmen Kadife açık artırmayla satılırken hileli iflas iddiaları mahkemeye taşındı. Küçük ortaklar şirketleri bilerek iflas ettirdikleri için yönetimi mahkemeye verirken ikinci büyük ortak Bedrettin Dalan'ı da olup bitenlere göz yummakla suçluyordu. Evet, hikaye